Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Enerji soru çözümleriyle karşınızdayız. Cisim üzerinde yapılan iş için bakarsak burada kuvvet yol grafiğinin altındaki alan yapılan işi verir. Yapılan iş de enerjideki değişimdir. Sıfır noktasından sonra x kadar yol alındığında enerjisi E kadar artar. Her W'ye bir E kadar dersek iki x kadar yolu sonunda bir E kadar daha artar. Çünkü aynı miktar bir iş yapılmıştır. Sonra üç x yolu sonunda eksi F çarpı x kadar, yani iki iş kadar azalmış ve üç x yolu sonunda durmuştur. Ve tersi yönde uygulanan kuvvetten dolayı eksi yönde gene bir iş yaparak bir x kadar daha yol alacak. Ancak bu sefer enerjisi bir E kadar daha artacak. Yani cisim sıfırdan x'e hızlanmış, x'ten iki x'e yoluna gene hızlanmış, iki x'ten üç x yolunda yavaşlamış, üç x'te durmuş, yön değiştirmiş ve eksi yönde giderken yine hızlanmıştır. Dolayısıyla yalnız üç T yavaşlamaktadır. Güç yapılan iş bölü zamandır. Dolayısıyla burada F çarpı X bölü T yazarsak ve burada F ve ortalama hız yazarsak buradaki kuvvet sabit olduğuna göre kuvvetin sabit olduğunu nereden çıkartırız? Zaman grafiğinin eğimi sabitse ivme sabittir. İvme sabitse F net eşittir M A'dan, o zaman kuvvet de sabittir. Burada kuvvet sabit olduğuna göre ortalama hızı büyük olanın gücü de büyük olacaktır. Dolayısıyla birinci aralıktaki ortalama hız V artı sıfır bölü iki, ikinci aralıktaki ortalama hız iki V artı V bölü iki, üçüncü aralıktaki ortalama hız da iki V artı üç V bölü ikidir ortalama hızı. Dolayısıyla ortalama hızı en büyük olan üç olduğuna göre üçün gücü büyük, sonra iki, sonra bir olacaktır.
F bir kuvvetiyle X yolu alınıyor. F iki kuvvetiyle iki X yolu alınıyor. Sürtünmesiz bu ortamlarda bu etkiler sonucunda durmakta olan K cisminin hızı V kadar olmuş. Yani F bir çarpı X kadar yapılan işin karşılığında enerjisi bir bölü iki iki M V kare kadar artmış. İkinci sistemde F iki kuvveti iki X kadar yol aldırarak M kütleli cismi üç V kinetik enerjisine çıkarmış, ancak başlangıçtaki enerjisinden ne kadar arttırmış önemli olan o. Çünkü yapılan iş enerjideki değişime eşittir. Buradan oranlarsak F bir bölü F iki çarpı iki, üst tarafta kalan bir bölü iki iki M V kare ve alt tarafta kalan bir bölü iki M beş V kare. Buradan oranladığımızda F bir bölü F iki dört bölü beş olarak çıkmaktadır. K ve L cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri eşitmiş. Potansiyel enerji M G H ile bulunur. Dolayısıyla K cisminin M K çarpı G çarpı H iken L cisminin M G üç H kadar. Dolayısıyla K cismi L cisminin üç katı kadar olacağını söyleyebiliriz. X ve Y yaylarında depolanan esneklik potansiyel enerjileri oranı diyor. Özdeş X ve Y yayları olduğuna göre K cismini burada üç M G, L cismine de M G dersek K cisminin uzama miktarı üç X kadar olursa Y cisminin uzama miktarı bir X kadar olur. Çünkü yayın uzaması K X ile bulunur ve buradaki F kuvveti birinci şekilde üç M G kadar olduğu için üç X kadar uzadı. İkinci şekilde M G kadar olduğu için X kadar uzamış oldu. Depolanan esneklik potansiyel enerjisi diyor. Birinci sistem için bir bölü iki K üç x'in karesi diyeceğim. İkinci sistem için bir bölü iki K x kare diyeceğim. Buradan oranladığımızda cevap dokuz olarak çıkacaktır.
Sabit olduğu ve sadece K N yatay düzlemde olduğu bilinen sistemde O noktasından V hızıyla atılan M kütleli cisim P noktasına kadar çıkıp dönüşte L noktasında durmaktadır. Şimdi O noktasından attığımızda bir bölü iki M V kare kadar kinetik enerjimiz ve M G H potansiyel enerjimiz var. P noktasına vardığımızda M G iki H kadar enerjimiz var ve arada sürtünmeye giden üç kadar enerjimiz olacak. Her bir aralıkta kaybolan enerji. Geri dönüşte P noktasında enerjisi M G iki H iken L noktasında duruyor. Yani L noktasındaki enerjisi ne? Yok. Dolayısıyla iki tane sürtünmeli ortamda gittiği için buradaki sürtünmede ortamın her birinde harcadığı M G H kadar olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla yerine koyduğumuzda kinetik enerjisi buradan dört M G H'a eşit olduğunu bulacağız. Ve burada kinetik enerjinin P noktasındaki potansiyel enerjiye oranını soruluyor. Dolayısıyla kinetik enerji dört M G H ve P noktasındaki potansiyel enerjisi iki M G H olduğu için oranı iki olarak çıkacaktır. beş M G kadar kuvvetle üç M G ağırlıklı cismi H kadar yükselttiğimizde yapılan iş beş M G çarpı H kadar. Ancak bu yapılan iş enerji değişimine eşit olacak. Yani kinetik artı potansiyel. H kadar yüksekliğe çıktığı için kazandığı potansiyel M G H kadar, yani üç M G H kadar kinetikle beraber yapılan işe eşit olacak. Dolayısıyla kinetik enerjisi buradan iki M G H'a eşittir. Kinetik enerjisi iki M G H, potansiyel enerjisi de üç M G H olduğuna göre dolayısıyla bu oran iki bölü üçe eşit olacaktır. bir kilogram kütleli cisim K noktasındayken sistem serbest bırakılıyor. Sürtünme olmadığına göre bir kilogram kütleli cismin L noktasındaki kinetik enerjisi kaç joule olur? Burada dinamikten yapacak olursak otuz Newton kadar kütlenin kuvvetin etkisiyle F eşittir M A'dan toplam üç artı bir dört kilogramı harekete geçirecek. Dolayısıyla ivme değerimiz otuz bölü dört olur.
Bu ivme değeriyle üç metre yol sonunda kazanacağı kinetik enerji ne olur diye soruyor. Dolayısıyla buradaki F kuvvetini bulursak F eşittir M çarpı A'dan buradaki kuvvetimizin değeri otuz bölü dört Newton olur. Bu kuvvetin etkisinde bir kilogramlık cisim hızlanacağına göre o zaman L noktasına geldiğinde sahip olacağı enerji başlangıçta sıfır olduğu için F çarpı X kadar, yani otuz bölü dört çarpı üç kadar. Dolayısıyla bu da doksan bölü dört jül eder. Yani yirmi iki buçuk jül etmektedir. P noktasındaki enerji önce yaya aktarılacak, sonra geri dönüşte R'ye kadar potansiyele aktarılacak ve P noktasındaki enerjisi bir bölü iki M V kare artı M G H kadar potansiyeli var. Yaya dönüşecek olan bu enerji bir bölü iki K X kare kadar yay enerjisine dönüşüyor. Sonra tekrar geri dönerek R noktasında M G iki H kadar potansiyele dönüşüyor. P ve R'yi eşitleyerek burada bir bölü iki M V karenin M G H potansiyeline eşit olduğunu bulabiliriz. Ve burada tekrar yerine koyarak bir bölü iki K X kare kinetik enerjisinin de iki M G H kadar olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde S noktasından bıraktığımızda yaya ne kadar enerji dönüşeceğine bakıyoruz. S noktasında bir bölü iki iki M V kare kadar kinetik enerjiyle M kütlesi iki M kütlesi G üç H kadar yükseklikten bırakılıyor. Yay bir bölü iki K X kare kadar sıkışacak. Kaç X olduğunu bulacağız buradan. bir bölü iki M V kare M G H'e eşit olduğuna göre burası iki M G H edecek. Artı altı M G H'da potansiyel var. Dolayısıyla buradan bir bölü iki K X üssünün karesi olur. Yani bir bölü iki K X karenin sekiz M G H olduğu bir ortamda o zaman buradan oranladığımızda X üssü iki X olarak çıkacaktır.
K'daki enerjisi bir bölü iki M iki V sıfırın karesi kadar, L'deki enerjisi bir bölü iki M V sıfırın karesi kadar ve M noktasında durmuş. Burada K L yolda X, L M yoluna dört X olarak söylüyor. L'deki enerjisine bir dersem K'daki enerjisi dört kadar olacaktır. Yapılan iş enerjideki değişime eşit. Dolayısıyla K L arasındaki yapılan iş, yani sürtünme kuvveti çarpı yol neye eşit olacak? dört E ile E kadar arasında enerji değişimi, yani üç E kadar enerji değişimine eşit olacak. L M arasında yapılan iş için L M arasındaki sürtünme kuvveti çarpı yol ne kadar enerji değişimi var? E'den sıfıra kadar, yani bir E kadar değişim göstermiş. Dolayısıyla oranladığımızda K L arasındaki kuvvetle L M arasındaki kuvvetin oranı on iki olarak çıkacaktır. Yay sabitleri K'ya dört K olan yaylarda iki M ve dört M bağlanmış. Burada iki M'den dolayı K bir yayı ve dört M'den dolayı K iki yaylarının gerilmelerine bakarsak, dört M G kadar kuvvet uygulandığında K iki yayı dört M G kadar gerilecek. K bir yayı hem dört M G'yi hem de iki M G'yi taşıdığı için altı M G kadar gerilecektir. K bir yayı için F eşittir K X'ten ne kadar uzayacağını bulmamız lazım. altı M G kadar kuvvet K yayını, yani K bir yayını altı X kadar uzatırsa, dört M G kadar kuvvet K iki yayını bir X kadar uzatır. Dolayısıyla enerjide yerine koyarsak birinci yayda bir bölü iki K uzama miktarı altı X kadar, ikinci yayda dört K sabiti bir kadar uzamaktadır. Dolayısıyla buradan oranladığımızda otuz altı bölü dört, o da dokuz edecektir. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.